Değerli arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlere InvestingPro tarafında primsiz olduğu belirtilen şirketlerde tekniğini beğendiğim, aynı zamanda e, uzun vadede katlı performanslarını bekliyorum. Yani uzun vade dediğim bir yıla kadarki periyotlar için e, bu şirketlerde e, katlı performanslarının e, gelmesini bekliyorum. Çünkü teknikteki görüntüler güzel, temel verileri çok güzel. E, bir süredir e, bu şirketler hem fiyatı ilerleyemeyişinden hem öz sermayenin büyüme hızıyla beraber oldukça primsiz kalmış durumdalar. Geçen hafta borsanın direnç seviyesinde olduğuna dair paylaşımda bulunmuştum. Hatta başlığı da borsada direnç haftası diye atmıştım ki video tabi izlenmedi. Hani bu maalesef e, böyle sosyal medyalarda uçacak kaçacak e, anlatımlar e, rağbet görmekte, izlenmekte. E, bu noktada sizler e, dikkatli olun. E, böyle e, hiçbir şey kolay elde edilmiyor. E, orta ve uzun vadeli hedefler oluşturduğunuz şirketlerinizde sepet oluşturmanız mutlaka e, icap eder. Yoksa erken çıkarsın. O şirket gider hep sağda solda e, işte ben bu şirketi aslında üç lirayken aldım bak on lira olmuş e, muhabbetin içinde ortasında bulursunuz kendinizi. Lütfen bu noktada e, sepet oluşturarak daha tutarlı e, şirketinize sadık kalma imkanınız e, olabilmekte. E, hemen şöyle borsamızın durumundan biraz bahsetmek istiyorum. E, borsamız direnç e, haftasında olduğunu neden belirtmiştik? Dolar bazlı grafiğindeyiz arkadaşlar. Haftalıkta e, mükemmel dokuz geldi. E, Ichimoku bulutu direncine geldi. E M A yüz kırk dört direncine geldi. Ya çok büyük bir direnç bölgesiydi burası arkadaşlar. Nasıl burada buluta çarpmış, bir daha buluta çarpmış, geldi bir daha buluta çarptı. Yani e, teknik analiz çok çok önemli. Yani şurada daha haberler çıkmamıştı. E, C H P ile ilgili bir haber e, söz konusu değildi ve haber arkasından geldi arkadaşlar. O yüzden hani teknik e, analiz e, bilmek, e, haberler geldikten sonra e, müdahale etmek yerine daha erken e, kendinize bir e, guard oluşturma imkanınız olmakta. Ne demiştik? Bollinger Bandı'na temas etmesinden sonra tekrar yukarı yönde atak yapabilir, tepki gelebilir şeklinde söyledim. Önünde tabii ki dirençler var. Bu bulutun kırıldıktan sonra ana büyük ralliyi görebileceğiz. E, daha Ichimoku bulutu direnci söz konusu ama benim beklentim BIST yüzde e, çok primsiz bir durum var. Dolar bazında erimiş bir borsa. E, artık hani böyle bir yüzde ellilik bir BIST yüzde atak bekliyorum arkadaşlar. E, faizler de iki yüz elli baz puan aşağıya geldi. Adım adım hani istikrarlı bir şekilde e, iki yüz elli iki yüz elli galiba düşürülecek. E, güzel, e, daha yavaş e, ama kararlı bir ilerleyiş olmasında ben de fayda olduğunu düşünüyorum. Hemen şöyle InvestingPro tarafından primsiz şirketleri şöyle size hızlıca göstermek istiyorum. E, Bu sürekli güncelleniyor Investing tarafında bilançolarla beraber ve fiyatlarında ataklarla beraber buradaki marjlar düşmekte. Bu listede beğenmiş olduğum şirketlerden ilki A R D Yazılım. Neden? E, adil değer potansiyeli yüzde otuz ikilerde yüksek bir adil değer potansiyeli var şirkette. Görece değeri, yani bu şirket sektöründe çok primsiz. Yani bilişim sektöründe A R D Yazılım çok primsiz kaldığı belirtiliyor. Niye? bir virgül yirmi sekiz bu sektörde üçler, beşler, onlar P D bölü D D dediğimiz e, bunlar çok fazla var. E, bu şirket on kat primli olduğu dönemden neyden on kat? Öz sermayeden on kat. Yani borcu çıkmış varlıkları, ödemeleri neler olacak uzun vadede ve kısa vadede bunları çıkıyor. Duran varlıkları ve kısa vadeli varlıklarının toplamı e, borçlarından çıktığında öz sermayeyi oluşturuyor. Bu öz sermayeden sadece yüzde yirmi sekiz primli. E, on, on, on on bir kat primli olduğu dönemler varmış. E, bugün on katlık rally geliyor olsa e, bu şirket kaldırabilir mi? Kaldırır. Kaldırabilecek e, öz sermaye büyüme hızına da sahip. E, tabii ki on kat primliliklere kadar e, taşı anlamında demek istemiyorum bu durumu ama bu şirketin e, potansiyeli var anlamında e, belirtmem. Tabii ki e, yine şirket özelindeki durum e, bir yerden sonra önemli değil. Çok da fazla primsiz şirket var. Bugün A R D'yi anlattık. Yine bu sektörden başka şirketleri de anlatacağız diğer videolarda. E, şu anda A R D'nin özellikle e, günlükte yine mükemmel dokuz gelmesinden kaynaklı. Bakın tam şurada bir zaten çok net bir şekilde dip çizgisi var arkadaşlar. E, mükemmel dokuzu da verdi. Buradan tepki bekliyorum. dokuz seviyeler önemli. Biraz bakın düşüş, sonra tepki dokuz geri dönmüş. dokuz bundan sonra bir daha yukarı bir vermiş. dokuz e, sayımlar çok çok önemli arkadaşlar. Hem haftalıkta hem günlükte ben e, T D sayımlarına önem gösteriyorum. Kıvanç Hoca'nın da videolarını mutlaka izleyin. Burada güzel bir bölümde e, yine haftalıkta baktığımızda E M A yüz kırk dört, bakın bu bölge çok güçlü çalışacağını düşünüyorum. Niye? Geçmişinde de çalıştı bu bölge. Şöyle yakınlaşalım. E M A yüz kırk dördü görüyorsunuz. Burada temas var. Zaten artık tarihinde buralarda E M A yüz kırk dört çıkamamış. Ama buralarda temasları görüyorsunuz. Hafif sarkma var. E yine burada hafifler burada. Yani bu şirketin e, çok güzel bir dip bölgesinde olduğu kanısındayım. Tabii ki kişisel görüşler arkadaşlar bunlar. Borsa bu, tek doğrusu tabii ki olamaz. E, biz de mümeccin değiliz ama e, çok fazla veri e, pozitif işaret e, ediyor. Yine şöyle hemen bakalım. Şirketin fiyat bölü kazancı dokuz virgül yedi. Yani sektöründe çok güzel bir kazanç elde etmiş bir şirket. Firma değeri bölü FAVÖK'e baktığımız zaman on buçuk, yine çok güzel bir kazançlılık. FAVÖK esas faaliyetlerinden de güzel kazançlar var. Gelir büyüme tahmini yüzde yirmi. Investing tahminler bölümünde yer almasından dolayı temel analiz konusunda çok daha ayrıcalıklı bir site. Kanal özelde videonun açıklama bölümünde yaz-, yer alan link ile yüzde on beş ilave bir indirim daha alıyorsunuz. Onu, e, unutmayın mutlaka. Ayrıca e, zaten aklınıza takılan bir husus olursa yapay zekasına soruyorsunuz. O size, e, rahatlıkla burada açıklayıcı bir anlatım yapıyor. E, hem temel analizini de çok rahat geliştirebilme imkanınız var, e, açıklamalarıyla. Kafana takılan her şeyi sorabiliyorsun. E, aşağı doğru yine bakalım. FAVÖK büyüme tahmini yüzde altmış iki. Çok yüksek FAVÖK büyüme tahmini var. Cari oranı bir nokta bir olduğunu görüyoruz. Yine en azından birin üzerinde kısa vadeli borcunu Dönen varlıklar ödeyebiliyor A R D'de. Hemen ikinci şirkete geçeceğim. Öncesinde beğeni hatırlatmasında bulunmak istiyorum. Beğenileriniz, yorumlarınız kanala güç katıyor arkadaşlar. Desteklerinizi esirgemeyin. Hani eşe dosta da e, paylaşın. E, daha fazla arkadaş temel analiz konusunda, hani değer yatırım şirketlerini fark edebilme konusunda bir biraz daha e, katkımız olursa çok mutlu olurum. Evet, e, bir diğer şirket e, Pegasus arkadaşlar. Geçen hafta da anlattım Pegasus'u. Düşmeye devam etti haberle beraber. Pegasus çok primsiz. Bu durumu adil değer potansiyelinde de yüzde otuz olduğunu görmekteyiz. Yine e, ulaşım sektöründe çok çok primsiz. Analistler tarafından üç yüz otuz üç lira. Yani burada yüz on küsür liralık daha, yani yüzde elli gibi bir e, analistlerin de beklentisi var. üç yüz doksan liralara kadar da beklenti var. on bir tane analistin e, beklentileri bunlar. Investing tarafından ise dört yüz otuz sekiz liralara kadar da e, beklenti var. Ne konuda? Özellikle gelir çıkışı, yani kazançlarında, özür dilerim satışlarında e, önemli bir e, burada potansiyel barındırdığı belirtiliyor. E, burada R S I'nin aşırı e, satış bölgesinde olmasından dolayı e, dikkat çekmiş buna. Yeşil olarak belirtmiş. Hani tepki gelir mi şeklinde bir Investing'de bize bir bilgi veriyor. Düşük fiyat bölü kazanç var diyor. Hemen bakalım, yedi çok güzel kazançlılık var. Bugün yatırdığın miktarı, bir lot aldın, iki yüz yirmi iki lira bir lot aldın. yedi yılda bu şirket zaten bunu kazanıyor. Yani açıkçası borsa arkadaşlar uzun vadede hiçbir yatırım aracı borsa kadar kazandırmaz ama borsa çok hızlı olduğu için manipüle olursunuz. E, o fırsatları e, kaçırmaya neden olabiliyor. E, o yüzden hani e, daha e, uzun vadeli bir yaklaşımda bulunursanız borsadan e, yaptığınız kazancı hiçbir yatırım aracı, yani altın vesaire hiç fark etmez. Hiçbirinden o kazanç olmaz. Yoksa üretim olmazdı, hizmet olmazdı. Hepimiz altın alalım, yatalım aşağıya. Mesela Pegasus yine hizmet sektöründe. E, o kadar uçak kaldırıyorsun, e, pilotların var, hosteslerin var, e, kabin memurların var vesaireler. E, ne kadar büyük hizmetler var ki o kadar fazla duran varlık var. E, hem e, hizmet ediyorsun hem büyük duran varlık yatırımları yapıyorsun. E, bu şirkette kapatsın gitsin, e, o zaman demir alsın. Tabii ki her şeyin bir dönemi olabiliyor ama E, totalde baktığımız zaman hizmetin üzerine ve üretimin üzerine hiçbir şey geçemez arkadaşlar. Ee, yine bunu tekrar değinmiş olalım. Ee, şirketin düşük fiyat bölü kazancından bahsettik. Firma değeri bölü FAVÖK on iki çok güzel. on dördün altını istiyoruz. Güzel bir seviye. Cari oranı bir nokta bir olduğunu görmekteyiz. E, bu da güzel. FAVÖK büyüme tahmini yüzde yüz dokuz diyor. E, yani iki kat FAVÖK'te büyüme bekleniyor şirkette. E, bunlar da net kâra e, yansıması durumunda çok büyük bilançolarda, pozitif bilançolarda gelebilir e, Pegasus için. Pegasus için yine benim hızlı takip tablomdan da sizler de bunu kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Katıl tarafında daha detaylısı var. E, mutlaka kullanın. E, video benim kanalın e, hakkında bölümünde yer alıyor linkler. Oradan ulaşabilirsiniz. Hem sektörlerindeki şirketleri görüyorsunuz. Potansiyelleri görebilmektesiniz. T D sayımlarında durumlar neler? Mesela ulaştırmada ne durumdaymış? Mesela ulaştırmada pozitif trend devam ediyor. Pegasus geride kalmış. E, güzel bir durum. Ulaştırmada Pozitifken e, Pegasus geri gitti. E, bu bir sıçrama işareti e, olabilir mi? Bunu e, görebilme şansı oluyor. on dört puan alabilmiş benden e, verdiğim puanlama sisteminden. Daha iyi e, burada ulaştırma e, puanları olan şirketler de var. Ama ben Pegasus'un primsizliğini e, önemsiyorum. Yine Sektörün Efendileri serisi tüm sektörlerdeki şirketleri puanladığım bir seri arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Mutlaka bunu da yine katıl destekçi arkadaşlar talepte bulunsun, bu tablonun paylaşımını gerçekleştiriyorum. Çok fazla puanladığım hususun neticesinde burada rekabet ortaya e, çıkmakta. Temettü skorları ve katılım e, önderleri şeklinde de yine bir e, tablo var. Bir de T D sayım. Bu da trend sayımlarını gösteren e, kıymetli bir çalışma. Yine sektöründeki şirketlerin sektörüne rekabeti, BIST üzeri rekabetini gösteren bir çalışma. E, bunlara da ulaşabiliyorsunuz. Çok fazla detay var. İndikatörler, hazır tablolar gibi birçok içeriğe katıl bölümünden ulaşabilmektesiniz. Evet arkadaşlar, e, tekrar devam edelim. Pegasus dedik. Pegasus'un bakın burada bir iğne, ikinci iğne ve üçüncü iğne tepkisini bekliyorum. Günlükte de dokuz e, negatif mum geldi. Birazcık aşağıya sarktı. E M A üç yüz yetmiş yediye temas etti. E M A üç yüz yetmiş yedi demek arkadaşlar pandemi dönemi demek. Yani pandemide bu seviyeler geldi bu şirkette. Hemen gidelim mi oralara şöyle hızlıca. Bakın pandemide aşağısına sarktı. Pandemiden sonra bir daha oraları test etmedi. Pandemi bölgesi. Yani e, üç yüz yetmiş yedi seviyesi, E M A üç yüz yetmiş yedi seviyesi şirketlerde, e, değer yatırım şirketlerinde büyük primsizliği gösteren değer arkadaşlar. Bunun altına sarkmalar zaten uzun vadede e, kıymetli bölgeler. Yani yüzde üç düştü, beş düştü, yandım Allah'lık seviyeler kesinlikle değil. Lütfen orta ve uzun vadeli yaklaşımda bulununuz. Evet. Pegasus'ta da durum bu arkadaşlar. E, şirket yüksek potansiyeli var. E, E M A üç yüz yetmiş yedi temasından dolayı katlı performanslarını beklediğim bir e, şirket durumunda Pegasus. Son şirkete geçiyorum. Son şirket e, Medical Park Hastanesi M Park e, koduyla yine adil değer potansiyeli Investing'de yüzde yirmi altı verildiğini görmekteyiz. Görece değeri hizmet sektöründe primsiz bir şirket. Büyüme sağlıyor. Çok atak büyüyor arkadaşlar. Analistler tarafından altı yüz liralara kadar değer biçiliyor. yüzde altmış yetmiş potansiyeller biçilmekte. Investing tarafından da yine yüzde ellilik bir potansiyel şu değerlerin içinde var. E, büyüme çıkışı noktasında kazancını arttırarak büyüyen bir şirket olduğunu görüyoruz. E, Medical Park'ın e, düşük fiyat bölü kazancı var deniyor. on üç e, sektörüne göre düşük bir e, F K seviyesi. E, yine diğer Rus analistler yüksek beklentiden bahsetmiş. E, sağlık hizmetleri sektöründe önemli isimlerden. Yani tıkladığınızda çok daha detaya girebiliyorsunuz arkadaşlar.
E, ben video uzamasın diye bu hususlara, bu detaylara tıklamıyorum. E, gelir büyüme tahmini yüzde kırk, FAVÖK büyüme tahmini yüzde altmış bir, cari oranı bir nokta altı ile temel verileri oldukça sağlıklı, atakta kazanç büyüten bir şirket durumunda. E, Medical Park e, Hastanesi. E, hizmet sektörü özellikle böyle dönemde daha iyi olduğunu düşünüyorum. Hani Pegasus'ta da aynı durum. Yani daha hizmet sektörü şirketleri, hani bilişimin de açıkçası bir yönü hizmet. Çünkü ürün üretme durumu e, daha e, az. Bu şirketler daha çok hizmet üretiyorlar. E, bu noktada hizmet sektörü şirketleri tercihlerinin ben daha e, az risk taşıdığı kanısındayım. Evet, e, Medical Park'ında M L P Sağlık Hizmetlerinin de şöyle hemen bakalım temel verilerine. Piyasa değeri bölü defter değeri on sekiz kat primli, on dört kat primli olduğu, burada beş kat primli olduğu dönem varken şu anda iki nokta otuz üç ile, yani halka arzından beri böyle seviyeleri görmedi şirket. En e, piyasa değeri bölü defter değeri anlamında primsiz dönemini yaşıyor e, Medical Park. Yine burada e, bulut, Ichimoku bulutundan destek alıyor. Buluttan çıktı. Buluta pullback yaptı. Yine E M A e, burada özür dilerim M A yirmi yani Bollinger orta bandına temas da etmiş durumda. Destek aldı buradan. Artık tepkisini e, bekliyorum. E, Medical Park e, Hastanesi'nin M F I'ler böyle dipleri gördü. E, yani benim için önemli. M F I'deki dipler. E, burada e, aşırı para çıkışı sonrası tepkileri görüyorsunuz. E, şu anda da yine bu noktada da bir e, dip işareti e, söz konusu e, Medical Park için. Yine tekrar belirtelim. Burada anlatılanlar yatırım tavsiyesi olmaz. Buradan YouTube'dan bizim yani arkadaşlar kazançlar. Yine tekrar belirtmek istiyorum. E, buradaki anlatılanlar yatırım tavsiyesi değil arkadaşlar. E, burada sizlerle buluşmak, e, güzel yorumlarınızı duymak benim için önemli. İnanın ki maddi anlamında bana bir katkısı yok. Benim yönettiğim portföy e, kendi hem duran varlık hem e, aktif varlıklarım ile buradan e, gelecek üç beşler benim için hiç önemli değerler değil arkadaşlar. Sadece e, sizlerden o güzel yorumları duymak beni mutlu ediyor. Bu noktada da edebiyat yapmıyorum. İnanın e, durum bu. Gerçekleri söylüyorum. E, tabii ki bir iş yapmış oluyoruz. Buna da değer verilmesi tabii ki beni de e, mutlu ediyor. Evet arkadaşlar, bu şekilde videoyu tamamladım. Hepinize başarılar dilerim. Gelecek bir videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.